Muhammed Yakut meselesi dün çok ses getirdi Türkiye açısından. Ben de iç ve dış basının neler olanlara şöyle bir baktım. Muhammed Yakut'un son dakikaları gündeme geldi. Tutuklanmasının ardından salıverilmesi gündeme geldi. Ölümün ardından bile hakikat çarpıtılıyor. Örneğin bu Muhammed Yakut'un saunada öldüğü söyleniyordu. Saunada değilmiş, özel bir mekandaymış. Ali Tarakçı bunu söylüyor. Özel bir mekanda can veriyor. Son sözleri yorgunum artık dinlenmeye çekileceğim şeklinde oluyor. Bunların neler olduğunu tek tek not almamızda yarar var. Cenazesi Türkiye'ye getirilip Diyarbakır'a gidecek. Onun da altını çizmemizde yarar var. Yani Muhammed Yakut bütün gizemiyle birlikte aramızdan ayrıldı. Şimdi düşünülmesi gereken çok önemli bir mesele var. Muhammed Yakut'un acaba elinde olan bilgilerin, belgelerin, görüntülerin bir başkası tarafından ele geçirilip geçirilmediği, bir başkasına verilip verilmediği meselesi. Bu Halil Falyalı meselesindekine benzer bir cinayetten mi söz ediyoruz? Onu da ayrıca bilmiyoruz. Bir ortadan kaldırma olayı mı söz konusu? Onu da bilmiyoruz. Ama şunu açıkça dile getirebilirim ki Muhammed Yakut bildikleriyle birlikte öldü. Söylemedikleri ya da söyleyemedikleri var mıydı? Bu konuda bir suçlamada bulunamam. Ama şöyle bir toplum düşünün. Muhammed Yakut hiçbir şey bilmiyor idiyse, kalp krizinden vefat ettiyse bile toplum böyle bir şey olduğunu düşünmüyor. Öldürüldüğünü, bugün içinde bulunduğumuz dünya yapısı içerisinde Türkiye ve Kıbrıs denklemine dair pek çok bilgiye sahip olduğunu düşünüyor insanlar. Tabii Muhammed Yakut gibi birine neredeyse herkes hakkında, toplumsal hayatta olup biten her şey hakkında nasıl bu kadar çok ve nasıl bu kadar hızlı bilgi akıyordu? Muhammed Yakut'un insanları belgelemek açısından nasıl bir ilişki ağı vardı? Kimler bu işin içindeydi? Bunları bilmiyoruz. Ve bunların da açığa çıkması artık çok kolay gibi görünmüyor. Çünkü bu iki infaz ya da infaz olduğunu düşündüğümüz bu iki olay artık canıyla bedel ödeyenler olduğu için hiç kimsenin de kolay kolay öne çıkıp ya ben de şunları biliyorum diyebileceği bir süreç olarak tarif edilemez. Bakın burada Yakut'un sözleri, kendimi yorgun hissediyorum, biraz dinleneceğim şeklinde. Dolayısıyla Kendimi yorgun hissediyorum, biraz dinleneceğim demek ne türden bir gerekçe? Bence o da düşünmeye ve düşünülmeye değer. Yani gerçekten hapiste yattığı süre içerisinde kendisiyle görüşen uluslararası örgütlerden, yani uluslararası istihbarat örgütlerinden gidip gelenler var mıydı? Bunu da doğrusu şu anda kestirmek güç. Muhammed Yakut meselesi gizemini koruyarak bence devam edecek. Yarın bir gün bir başkası bayrağı devralır mı? Bunu da açıkçası bilmiyorum ama bu ihtimalin güçlü olduğunu tahmin ediyorum. Onu da söylemek isterim. Bu ihtimalin güçlü olduğunu tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu bilgilerin, bu görüntülerin Türkiye'nin birilerinin elinde ya da birilerinin yani bir grubun değil de uluslararası istihbarat örgütlerinin elinde esir düşmesine sebep olabilir mi diye sahiden düşünmemiz gerektiği yönünde benim kanaatim. Yani koskoca bir ülkenin milyonlarca insanın kaderi acaba işte bu türden basit bireysel zaaflardan mı kaynaklanıyor? Bunu da bilmiyorum açıkçası. Fakat bildiğim bir şey var. Dün liyakat, devlet vesaire meselesiyle ilgili olarak bir haber okudum. Onu da söylemek isterim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hac şeyine, ona hac gezisine, Diyanet İşleri Başkanlığı hac gezisine ütücü götürülmüş. Dolayısıyla ütücü götürülmüş olması meselesi karşısında şaşkınlığımı koruyabilecek bir halde değilim. Yani düşünün, hacca gidiyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ekibisiniz ve halkın parasıyla gidiyorsunuz, öyle anlaşılıyor. Ve Diyanet İşleri'nin görevli ütücüsünü siz oraya gönderiyorsunuz, götürüyorsunuz. Yani adamcağız hacca gidiyorsa neyse ya da kadıncağız. Böylesine keyfiyet içerisinde, böylesine utanmazlık içerisinde, böylesine zaaf içerisinde olunması doğrusu herhalde Türkiye'de vicdanlı insanların, inananların yüreğini sızlatıyordur diye düşünüyorum. Yani Ali Erbaş bütün bu olup bitenlerin hesabını ne zaman ve nasıl ve kime verir? Açıkçası bunu çok merak ediyorum. Yani mecliste birisi kalkıp bu soruyu sormalı ve belki böyle bir görevlendirme yapılmalı ve bu soru her gün sorulmalı. Yani düşünsenize, ibadet etmeye gittiğiniz bir ortamda, zaten çok büyük bir iktisadi güç gerektiren bir ortamda siz bir de konforunuzu düşünüp yanınızda tırnak içerisinde hizmetkarlar da alıp götürüyorsunuz.
Bunun anlaşılması giderek yoksullaşan, giderek çaresizleşen, giderek iktisadi baskı altında ezilen bir halk için çok kolay olmamalı diye düşünüyorum. Halk bunun ne kadar farkında onu da bilmiyorum. Aslında halk neyin ne kadar farkında bunu hiç bilmiyorum. Ama size şunu söyleyebilirim. O kadar derin bir mutsuzluk, o kadar derin bir umutsuzluk yaşanıyor ki Türkiye'de bugün. Ve insan yeryüzünün neresine giderse gitsin onu aynı şekilde taşıyor ki bir grup insan tabiri caizse kendini bir esir gibi hissediyor. Dolayısıyla bu esaret ruhsal bir esaret, düşünsel bir esaret. Yani aynı ülkeyi paylaştığı insanların bir kısmının hamasi bir takım söylemlere eyvallah ettiği, işte bu şeyde olduğu gibi açın gazı, açın gazı, gaz bulduk diyenlerin mutlu olması gibi bir sarayımız var, bu ülke bir dünya lideridir demesi gibi <clears throat> öyle bir takım meselelerden mutlu oluyorlar ki ya da özdeşlik kuruyorlar ki bunun dışında kalan milyonlar kendilerini fevkalade çaresiz hissediyor. Bunu da görüyorum. Benim ruh halime gelince, burada biz kaç kişi izliyor? <clears throat> Benim ruh halime gelince oradaki tablo da şu: nerede olursanız olun düşünceniz ve vicdanınız sizi yalnız bırakmıyor. Bu 2 Temmuz yangını benim yüreğimi yıllardır yakar. Özellikle Genco abinin Sivas 93 oyunu zamanında ben SkyTürk'te bir yayın yapmıştım. Ertesi gün beni aramıştı. Ve Genco abi, ya Enver böyle bir oyun yapmak istiyorum, ne düşünüyorsun demişti. İşte görüntüleri vesaireyi vermiştim ona. Çok trajik bir tabloyu çok uzun bir şekilde çalışmıştık.